Sevgili Tokengin kanalı izleyicileri merhaba. Bir süredir işlerim dolayısıyla Özbekistan'da olmam sebebiyle videolarıma ara vermiştim. O noktada herkesin hakkını helal etmesini rica ediyorum. Geçmiş bayramınızı da tebrikliyorum bu noktada. Ee, özellikle benim yani dün akşamki en son, dün akşam, evvelsi akşamki son videomda yayınladığım gibi e, Wincoin, Star Atlas, S I C V R ve Raka'dan bahsedeceğimi söylemiştim. Kısaca bir kripto piyasası ile alakalı bir paradigma değişikliğim zaten benim videolarımda belli oluyor. Yılbaşından önce, yani iki bin yirmi bir yılı videolarımla iki bin yirmi iki videolarım arasında bir farklılık var o noktada. iki bin yirmi iki yılında biliyorsunuz aslında bu yirmi bir yılındaki beklentilerimizin neredeyse hepsi çöp olmuş durumda ve gerçekleşmiş şekilde duruyor. Çok büyük bir paradigma, ekonomik değişiklik, küresel ve ulusal bazda, yani Türk ülkemiz bazında olmadığı sürece bir değişiklik öngörmüyorum açıkçası. Şöyle ki, yani ülkemizde bu kurun yirmi bin lira çıktı, yirmi lira yaklaştı, on sekiz lira yaklaştı dönemden itibaren e, olay çok farklı boyutlara gitti. Piyasa artık iyi haberleri listelemiyor. Ya bariz bir şekilde artık biz ayı piyasasındayız. Yani kabul edilse de kimse etmese de boğa falan filan yok. Bu sene sonuna kadar da olması çok güç açıkçası. Son altı, yedi, sekiz videomda bakarsanız zaten bununla alakalı çıkış olmadığını, bir şu an olmadığını, olamayacağını da zor olduğunu gösteriyoruz zaten. E ne var? Peki ne olacak peki? Toplu bir yükseliş olmayacak. Ne olur? Hisse bazı, yani borsalarda bir tabir var, hisse bazı yükselişler gibi. Belli coinler belli hareketleri yapacaklar o kadar. Yani coin bazlı, altcoin bazlı hareketler olacak. İşte yeni listeleme haberleri yukarı çıkanlar olacak. Ee, bir coin'de bir haber gelecek olumlu, onlar biraz çıkacak. O kadar ama toplu bir yükseliş bu piyasada olmayacağından beklememek lazım. Ethereum'un son üç beş günlük bir çıkışı var ama kalıcı bir çıkış değil. Bitcoin bir yere girme, gitmeden böyle büyük coinlerin, Ethereum'u vesairenin bir yerlere gidiyor olması çok ama çok zor kaldı da zaten. Ee, ne olacaktır? Ben bu özellikle Coinbase ve Binance'e listeleme daha almamış ama alma ihtimali olan Star Atlas, Mana, Mana diyorum, Star Atlas, Raka ve Kick V R. Aslında ben S I C V R diye okuyorum ama belki telaffuz hatası olabilir. S I C V R. Ee, bunlar tabii ki KuCoin'de ve Huobi'de listelendi. Ama bu borsalarda listelenmek e, çok büyük prim yaptırmaz ki öyle de oldu zaten.
yüzde on beş yirmi, maksimum yüzde otuz prim kazandırır. O kadar. Asıl üç x, beş x, on x veya daha üzeri katlamalı yüksek getiriler Coinbase ve Binance listelemesiyle gelir arkadaşlar. Yani başka türlüsü zor. İşte Shiba içinde çok şey konuşuluyordu. Robinhood, Robinhood, Robinhood. Robinhood listelendi ne oldu? Hiçbir şey olmadı ve olmayacaktı açıkçası arkadaşlar. Yani Robinhood'muş, işte KuCoin'miş, KuCoin, Huobi, Gate nokta i o bu borsada küçümsediğinden değil ama bu borsalardaki listeleme haberleri size böyle pik yaptırmaz. Yani yüzde otuz kırklarda kalırsınız maksimum yüzde otuz kırk böyle bir gününde böyle üç x beş x yapmazsınız açıkçası. O yüzden o işler biraz zor. Hani şu aralar ben de biraz sektöre ara vermiş gibiyim. Elimdeki mevcutlarımı koruyorum. Mevcutlarım üstünde şunu yapıyorum sadece ve bunu yapılmasını da tavsiye ediyorum açıkçası. Şu an Bitcoin nedir? Aşağı tarafta otuz üç bin otuz beş bin desteği kendini koruyor. Yukarı tarafta da kırk sekiz, kırk sekiz bin beş yüz direnci koruyor. Bu aralık aşağı ya da yukarı kırılmadığı sürece paradigma değişmeyecek. Yani bu ayı piyasasındaki şu an geniş aralıklı bir yatay piyasa devam edecek. Aşağı tarafta ben otuz üç otuz beş bin yani e, gelmez ama e, otuz otuz beş bine yaklaştıkça otuz sekiz binin altına geldikçe alım yapıyorum ben. Buralardan neye alım yapıyorum? C Q R'a alım yapıyorum. Neye alım yapıyorum? Star Atlas'a alım yapıyorum. Neye alım yapıyorum? Ondan sonra Raka'ya alım yapıyorum. Bunların listelenebileceği güne kadar ki Bitcoin seviyesini takip edip otuz sekiz bin altına geldiğinde, otuz sekiz binin altında şu fiyat bu fiyat diye ben bakmıyorum. Param varsa, imkanım varsa, sermayem varsa otuz sekiz binin altından, otuz yedi binden, otuz altı binden, otuz yedi bin beş yüzden, işte bu ilk otuz üç bin lira, otuz üç bin beş yüz lira düşmüştü borsalar. İşte, e, borsa diyorum. Ben eski bir borsacı oldum. İşte dilim sürttü borsa, borsa, borsa. E, halde sizin yatırımlarım da var. Bununla ilgili Instagram'da paylaşım da yapıyorum bu arada. Yani benim bütün, e, öngörüm, her şeyim, hedefim, bütün param, pulum, her şeyim kripto değil. Bir havuz mantığı. Yatırım fonu da alırım, hisseni de alırım, tahvil bonu da alırım, kripto da alırım. Yaptığım, yatırım yaptığım varlıkların bir kısmıdır sadece sepetteki yumurtalar. Yani kimisi gibi sadece kripto, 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 kripto diye bakan bir insan değilim ben. Yani yatırım yaptığım beş altı kalemden bir tanesidir. Yani toplam varlıklarımın yüzde yirmisidir, on beşidir ancak kripto varlıkları. Bunu da söylemiş olalım arada. Ah, imkanınız varsa, ev varsa da alabilirsiniz arkadaşlar. Hayat sadece kripto varlıklardan ibaret değil. Bunu da söylemiş olalım. Risk yüksek olduğu için tabii ki. Ee, ya burada söyleyebileceğim e, Wincoin ile de alakalı bir şey var. Bu Open N F T biliyorsunuz iki bin yirmi üç Haziran'a kadar devam edecek. Open N F T içinde hiçbirine ben fiyat vermiyorum. Hepsinde Bitcoin'i takip edin özetle. Bitcoin otuz sekiz bin altına git-, girdikçe mal alın.
Ve satmayın. otuz sekiz bin altı sizin için alım. Alım satım yapacaksanız otuz sekiz bin altından alım yapın. Bu dört coin'e. Wincoin, Star Atlas, ondan sonracıma Raka e, ve Square. Bunlardan alım yapa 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 biriktirin. Alsat yapacaksanız kırk beş bin, kırk altı bin bandın üstüne çıkın. kırk yedi kırk sekiz bin bandına satın bir kısmını. Hani buradaki dirençten dönme ihtimaline karşılık. Piyasa şu an iyi haberleri bakın fiyatlamıyor. Dikkate kale almıyor ya da aldırmıyor birileri, para babaları. Ne yapılıyor? Mesela Honduras Bitcoin'i geçti değil mi? Yani bu haberi hepimiz biliyoruz. Orta Afrika Cumhuriyeti ikinci ülke de geçti. Orta Afrika Cumhuriyeti kim? Ne yani? Ufak tefek ülkeler. Honduras gibi ufak tefek ülkeler Bitcoin'i deniyorlar bu ülkelerde şu an. Büyük ülkeler denek denenmez. Yani ameliyatlar bile önce kadavralar üzerinden, ölü insanlar üzerinden denenir. Sonrasında hayvanlarda, sonrasında insanlara denir. Aşama aşamadır yani. Direkt Amerika, İngiltere, Fransa pat diye Bitcoin'e geçmez arkadaşlar. Alıştır alıştır. Ufak ülkelerde bunu denerler finansal sistemlerinde. Denemeler yapılır. Bu Orta Afrika ülkesinin geçmesi bile Bitcoin için bir adımdır ama bu adım fiyatlamıyor şu an. Bitcoin şu an otuz sekiz binlerde. Yukarı gitmiyor. Bunu tepki vermiyor bu haberlere. Tepki vermesi senin benim yapacağımız bir hamle değil. Büyük para baba sahipleri şu an için iyi haberleri haber fiyatlamıyorlar. Bekliyorlar. Mal toplanıyor, ediliyor. Bu mal toplama bir gün, üç gün, beş günlük işler değildir arkadaşlar. Bunlar daha orta vadeli işlerdir. üç ayı, beş ayı, altı ayı yeri gelir seneyi alır. O yüzden ha babam deyince şak diye çıkmayız. Ha ne olacak? Ee, coin ya da altcoin bazında hareketler olacak. Bir coin ile ilgili bir ağ yükseltme haberi gelebilir. Farklı bir olumlu bir haber gelebilir. O coin bazında hızlı bir hareket olur. üç gün, beş gün, bir hafta, on gün yukarı gider. yüzde üç yüz, yüzde beş yüz, yüzde iki yüz yapar. iki x, üç x, beş x yapar. Hareketini bırakır. Tekrar aşağı salar kendisini. Böyle coinleri yakalayabilmek lazım. Ee, şimdi bu liste, Paribu'da listelenen ama işte Paribu'da listelenen ibaresini özellikle vurguluyorum. Türk yatırımcılar için Paribu önemli bir kanal şu açıdan. Square'ı alabilir, Star Atlas'ı alabilir bu noktada. Raka'yı alabilir. Bu üçünü alabiliyor, bekleyebiliyor. Binance ve Coinbase listelemesini bekleyebilir. Bunun üçünü de alabilir. Farklı borsalar arayışa girmesine gerek yok ki ben öyle yaptım. Onlar üzerinden devam ediyorum. Mantıklı geliyor bana bu tip yatırımlar. Ee, Paribu yönetimini tebrik ediyorum bu noktada bu üç coin için. Şimdi bu üç coin iyi prim yapma ihtimali var. Star Atlas bu uzay temalı metaverse oyunlarına iyi bir örnek olabilecek. Oyun grafikleri açısından diğerlerinden daha ayrılıyor. Bir T L M gibi falan değil. Daha bir farklı versiyonu. Daha ileri versiyonu açıkçası. Oyun da piyasaya çıktığında daha hızlı hareketlerini görebiliriz. Ee, Square'ı çok fazla anlatmaya gerek duymuyorum. Zaten biliyorsunuz Square birçok ünlü sanatçıyla, kurum ve kuruluşla, firmayla çok fazla anlaşması var.
İşte bir e, Metaverse'i oyun platformu olarak kullanmaması benim hoşuma gidiyor. Oyun platformu olarak kullanan çok fazla örnek var. İşte konser, spor salonu, bir takım organizasyonlar içereceği için ben bu işte gelecek vardı diyorum. E, Raka, Raka oyunu da aslında Raka'nın arkasında işte Elon Musk'ın annesi Maya Musk, herkesin bildiği hikayeler var. Ama ya proje ekibi güçlü, e, bağlantıları güçlü, bağlantıları sebebiyle bir listeleme alması da kuvvetle muhtemel. Yani oyun olarak o süper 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 diyemeyeceğim. Ama e, bu tip işlerde her ne kadar biz her şey profesyonellikle dönüyor dönsek de bazen öyle değil. Elon Musk'ın annesi bir takım bağlantılar sebebiyle e, öncelikli listeleme alabilecek coinlerden de bir tanesi. E, ama mesela piyasa haberlerden listelemesi şu tarihte çıkıyor, bu tarihte çıkıyor. Bunlar hiçbirine itibar etmeyin. Eğer sizin Coinbase'in yönetiminde, Binance'ın, Coinbase'in yönetiminde babanız, amcanız, halanız, dayınız, birinci derece akrabanız, kankanız yok ise, sizi kulağınıza haber fısıldamıyorlarsa, ki öyle bir şey olma ihtimali çok zayıf görüyorum. Hiçbir videoya itibar etmeyin. Ben bile buradan size bir tarih söylüyorsam inanmayın nokta. Kimse bunu bilmez. Hani bunun listeleme haberi on gün sonra gelir, bir sene sonra gelir. Kişisel öngörüm genelde Huawei ve KuCoin listelemelerinden sonra çok uzun süre sonra gelmiyorlar. Daha böyle kısa ya da orta vadede şeylere geliyorlar. Binance ve Coinbase listelemesi geliyor. Sıralamada da önce Coinbase sonra Binance oluyor. Binance genelde sona kalıyor. Böyle bir aralarında da bir danışıklı dövüş var. Ee, daha küçük borsalar daha hızlı davranıyor. Borsanın hacmi büyüdükçe listelemesi önce kendi başka borsalarda kanıtlansın istiyor anladığım kadarıyla. Daha sonra büyük borsalara geçiyorlar. Yani belki önümüzdeki altı ayla bir yıl içinde Coinbase'e, e, yine altı ayla bir yıl, bir buçuk yıl arası da Binance'a geçme ihtimali var. Bu süreler kısalabilir, azalabilir, bir şey diyemiyorum. Ama Bitcoin'in fiyatını takip edin arkadaşlar. Bitcoin'in fiyatı şu an otuz sekiz bin küsür dolarlardı. Ayı piyasası devam ediyor. Yıl sonuna kadar ayı piyasasının bozulacağına hiçbir emare yok. Kanmayın, etmeyin. Uçacakmış gibi her şeye saldırmayın. Belli seçici coinler olun. Projesi olan coinleri almaya çalışın. Benim yaptığım bu noktada listelemeye oynuyorum ben. Listeleme haberi gelebilecek Coinbase ve Binance'de, bu iki borsada listelenmeyen diğer yerel borsalarda olan listeleme haberi alabilecek coinler seçiyorum. Metaverse, Facebook'un ismini değiştirmesi Meta haberiyle bir dönem coştu. Şu an biraz daha geri planda kalmış gibi duruyor ama bu işlere her gün bir şirket yatırım yaptı. Bilmem ne bank, bilmem ne şirketi, Adidas'lar, işte ne bileyim hiç aklıma gelmiyor. Farklı Samsung'lar, Sony'ler, e, yığınla büyük global firmalar bu işe giriyor.
Eninde sonunda tekrar bu Metaverse işi bence bir balon değil, yavaş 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 yer edecek kendine. E, ama bu iş sadece Mana ve Sand'la, Axie Infinity ile kalmayacak. Arsa satmak vesaire. Yani bu işin komplo teorileri var. Ona girmiyorum. Dünyada büyük şirketler arsalar topluyor. İnsanlara arsa almayın, ev almayın, gayrimenkul almayın, bu işin sanalını alın düşüncesi pompalanıyor. Elon Musk bile çıkıyor. Benim bile kendi evim yok, kirada kalıyorum, arkadaşlarımın yanında kalıyorum, kira bedeli veriyorum gibi yalanlar dolanlar. İnanmayın. Bunu Elon Musk diyorsa inanmayın. Babanızın oğlu diyorsa inanmayın. Bir yatırımın hakikisi reel olanıdır. Sanal olan değil arkadaşlar. Sanal olan geçicidir. Yani kendinize kaptırmayın bu Metaverse olayını. Metaverse önemli bir teknoloji. Tamam. Ama hiçbir zaman reel hayattan toprak almakla oradan toprak almak bir değildir. Gerçek hayatta aldığın toprak atıyorum bir senede, iki senede, beş senede yüzde üç yüz, yüzde beş yüz, üç kat, beş kat kazanır. Sanaldaki belki sana yüz kat kazandırsa bile hiçbir zaman eline aldığın, ekip biçtiğin toprak gibi değildir. Yere gelir sen açlıktan kırılırken dünyada kuraklık olsa sen kendi toprağını sularsın, ekersin, biçersin ama sanal arsana ekip biçemezsin arkadaşlar. Hiçbir zaman reel, sanal reelin yerini almaz. Fiyat artışları manipülatiftir. Bunlara şey yapmayın. Fiyat artışı olarak faydalanabilirsiniz ama onun muadili değildir. Şu an bunlar bize pompalanıyor sadece. Ben arsa almıyorum. Alana saygı duyarım. Ee, ama bunu reel hayatın bir muadili olarak görmüyorum. Bu bir oyun gibi. Ne bileyim bir, bir eşya aldınız. Bu onun gerçeği değil. Siz gözlüğü taktığınız zaman dünyadan kopmamanız lazım. Yani o başka bir şey. Bunu bir oyun ve eğlence olarak